Horma Kanyonu'ndayız. Buraya da Algida'nın reklamını yapmışlar herhalde.
Neredesin canım var.
Ha Çeto. Algida'nın reklamı olmuş.
Böyle mi yap? Böyle mi yapıyorlar? Başkan böyle mi yapıyormuş?
Bakayım. Ha herhalde öyle bir şey. Evet, kanyona giriyoruz. Giriş ücreti olarak yedi buçuk lira. Öğrenci üç lira. Herhalde aklıma kaldığı kadarıyla. Ve başladık yürümeye. üç kilometreymiş burası.
Kanyonun uzunluğu üç kilometre arkadaşlar. Koylardan oluşan havuzlar var.
Oo, bayağı güzelmiş ya.
Aşağılara falan inebiliriz aslında. Başkan
Buradan inme imkanı yok. Çetin yavaş yürü ya. Nereye gidip koşturuyor? Burada ayrılıyoruz.
Başkan bitmez yoksa bu yol ya. Hızlanmamız gerekiyor.
O koşmaya da gerek yok.
Ben hepsini, hepsini çekeceğim.
Oo, sallanıyor bu, sallanıyor. Bu köprü çok sallanıyor lan. Vay canına. Abla diz, dizlerini serbest bırak. Daha rahat gidersin. Ha, böyle yaylana kaylana. Şey gibi. Vertigo varsa dikkat et kendine. Koştur koştur. Nereye koşturuyoruz? Bu hayat hep koşturmakla mı geçecek? İstanbul'da koştur.
Şeyde Amasra'da koştur. Kastamonu'da koştur. Kanyonun içinde koştur. Bu İstanbul'dan gelenlerin başka derdi yok mu? Koşturmaktan başka bir şey bilmiyor mu? Anın tadını çıkarın.
Benden mi bahsetti birisi?
Evet, Çeto'ya söylüyorum bu lafları. Önümde şu anda gidiyor koştura koştura. Hem diyor ki keyfini çıkaralım. Hem de koştura koştura gidiyor. Evet. Kayaları görüyorsunuz. Hepten vadiye geldik. Bayağı yüksek. Ha, herhalde üç futbol sahası desen üç yüz metre kadar yüksektir burası. Askerde menzili futbol sahası olarak ölçeriz. Bir de parmak hesabı vardır. Onu şimdi gösteremeyeceğim size. Askere gidenler bilir. En kolay yöntem futbol sahasıdır. Çünkü herkes aşağı yukarı futbol oynadığı için futbol sahası olarak hesap edebilirsiniz. Evet, burası güzelmiş kanyonun. Hop, şurada güzel bir yere giriyor ama biz yukarıdan gidiyoruz tabii, aşağı inemiyoruz. üç kilometre de aşağıda gitmek kolay değil. Bir gününü alır yani. O kadar vakit yok. Zaten herhalde aşağı inmek için de izin de yoktur ama yani kaçak olarak da girilir aslında. İlla her şey izinle olmuyor. Sonuçta devletin milletin malı yani. Biz de bu devletin milletiyiz. Vatandaşız vatandaş. Oo, burada güzel bir esinti var ama bu esinti sıcak esiyor. Ya işte burası güzel. Atlamalık. Hadi Çeto atla. Seni bekliyoruz. Hadi hadi atlasana. Gelmeden önce atıyordun, tutuyordun. Atlarım, uçarım, kaçarım. Pardon. Evet. Şöyle şelaleyi göstereyim. Ufak da olsa. Sonra bu tarafa geçelim. Kanyonun soluna geçtik.
Oo, ha oraya ne var lan? Hamsi balığı mı?
Ha nerede?
Ha oraya da.
Ha nerede da?
Ha da orada da hamsi balığı da.
Hani daha göremedim da.
Bu da hamsi balığı da görmeyeyim ben.
Nerede uşağım?
Hamsi balığı da. Ne arar lan hamsi buraya?
Evet evet.
Tatlı suda.
Böyle oturma alanları var. Var mı olan içinde?
Evet, burada güzel. Oturup dinlenmek için iyi bir yer. Aslında bir oturma yeri de buraya olabilirmiş. Uygunmuş burası da.
Yol bitmedi abi.
üç kilometre. Keşke Strava'yı çalıştırsaydık.
Aynen pişman olduk ya.
Nereye geldiğimizi görürdük.
Aynen.
<laughs> Yo, geçti artık.
Çalıştır başla. Ya başkan daha fazla ilerlemedik. Olabilir bence.
Hava aşağıdaki palamut mu diyor.
Ha valla şu. Yok yok. Yok.
Evet Çetin.
Efendim?
Ne diyorsun abi? Şeyde bisikletçilerle karşılaştık bugün.
Evet.
Üç.
İki grupla karşılaştık.
Evet.
İstanbul gruplarından.
İstanbul'dan gelenler vardı. Peloton İstanbul'un Pelotonist'in kurucusuyla tanıştık.
Doğrusu biraz kıskandım ama neden biz gelmedik diye.
Evet. Biz tabii bisikletsiz geldiğimiz için biraz aramızda kıskançlık oldu. Yani kötü anlamda kıskançlık değil yani. Keşke bize bisikletleri getirseydik dedik ama araçta koyacak yer yoktu maalesef, getiremedik. Tavana askısı yoktu. O yüzden ne yapalım, bu seferlik böyle oldu. Daha sonra yine başka bir arkadaşla tanıştık. O da Kadıköy'de oturuyor. Ee, arkadaşlar Zeytinburnu bisiklet dediğin zaman hemen tanıyorlar bizi, sağ olsunlar.
Başkan sayesinde.
Bizim de gönlümüz hoşlanıyor böyle.
Sayende başkan.
Yani sağ olsunlar hepsi. Güzel bir bisikletle arkadaşlık ediniyoruz. Yani herkes birbirini tanıyor zaten genelde. Ya ha buralar ne biçim yerlerdir ya.
Uşağım vallahi buralar harika ya.
Böyle.
Tarafı karıştı da.
Bak işte oraya bir şey var işte. Aa bak kuş var orada.
Tamam, o kuşlar su içiyor biliyorum, siyah kuş.
Bak kuş. Gördün mü? Kuşu gördük. En azından balık görmediysek. Oğlum bu su çok soğuktur ha. Bu suya bir girmek lazım böyle. Çivileme. Çivi gibi çakar insan.
Tamam bekle, beraberiz. Ayrı mı gitmek zorundasın? Bekleyeceksin. Hep beraber gel.
Tabii böyle yolda bisikletçilerle görmek güzel oluyor. Sohbet ediyoruz. İyi oluyor. Ee, dün akşam Amasra'ya doğru gelirken sert tepelere çıkan iki tane turist vardı. Bayağı da sert bir yokuş var orada. Onu tırmanıyorlardı. Çantalar ağırdı tabii. Belli bir yerden sonra indiler bisikletten. Yani yardım etmeyi teklif edecektik ama bizim arabada ufaktı. Yardım edemedik maalesef. Yavaş yavaş çıkmışlardır ama. Hangi bisikletçi yolda kalmış ki? Evet, virajlı virajlı gidiyoruz. Oradan buraya. Su gayet temiz, berrak. Evet, yükseltti böyle burada. Çok derin değil herhalde, ortalaması iki yüz elli metre kadardır buranın. Ama güzel, çok dik. Yamaçlar burada da iyice daraldı. Evet, su sesi bayağı geldi. Şimdi şelalesi var buranın. Şelaleye doğru geliyoruz. Evet. Acaba bu kütüğü niye koymuşlar buraya? Oo, çok daralıyor bura be. Bayağı daralıyor. Bir insan anca geçer. Evet. Bazı bisikletçiler nedense <clears throat> yolda birbirini görünce pek selamlaşmayı sevmiyor. Ama biz selamlaşmayı seviyoruz. Selamlaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Bir dakika olsun, yarım dakika olsun veyahut da beş dakika olsun. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Genelde de herkesin hoşuna gidiyor. Şuraya göstereyim size. Wow. Burası bayağı korkutucu, karanlık. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama bayağı karanlık bura. Yani aşağı doğru yetmiş seksen metre kadar var. Yukarı doğru da bir iki yüz metre kadar var.
Yani biz şimdi bisikletçi olarak sohbet etmek güzel ya. Herkes birbiriyle sohbet etsin, selamlaşsın. Şimdi İstanbul'daki bütün gruplar olarak e, Bisikletliler Meclisi diye de bir oluşumumuz var. Burada bütün İstanbul'daki bisiklet grupları, dernekleri, kulüpleri üye. Bazıları gelmiyor ama bazıları sürekli geliyor. Şurayı da göstereyim. Yok, hayatta düşürmem. Bir tane düşürdüm zaten. <laughs> Tamam, bir tane düşürdüm zaten. Bir daha düşürmem. <laughs> Bir tanesi gitti öyle. Ondan sonra işte orada ortak dertlerimize çareler arıyoruz. Kurumlarla iletişime geçiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile. Geçen e, Avcılar'dan Menekşe'ye doğru gelen yolu baktık. Videosuna çekmiştim zaten. Yapılması gerekenler falan. Bizle beraber gelen görevli arkadaş da, delikanlı diyeyim ona. O da bisiklet sürüyor. O da birçok şeyin farkında. Tabii ne kadarı yapılabilir bilmiyoruz. Şurayı gösteriyorum. Burası çok güzel. Oh, harika bir yer. Aşağı insanlar da inmiş. Bilmiyoruz artık o Bisikletler Meclisi olarak dertlerimize ne kadar deva olacağız. Ortak dertlerimiz hepimiz.
Aşağı bırakalım mı? Devam mı?
İnme, inmek istiyorsan inelim aşağı.
Dönüşte yapalım bunu.
Dönüşte mi yapalım?
İki kilometre orada Avcılar Şelalesi'ne.
Haydi, haydi tamam gazla. Hep beraber çalışıyoruz. Uğraşıyoruz. İnsanları daha güvenli halde bisiklet sürmeye sürmesi için çaba sarf ediyoruz. Pardon. Bu şeyde de yani bisiklete binen arkadaşları da buradan rica ediyorum. Kask mutlaka kullanın. Kask olmadan bisiklete binmeyin. Yani bisiklete diyelim ki ikinci el bir bisiklet aldınız size yeterli derecede. yedi yüz sekiz yüz lira verdiniz veyahut da sıfır aldınız. Ucuz kasklar var. elli lira, yüz lira. Mutlaka bir kask alın kafanıza. Şöyle de göstereyim. Buralar bayağı daraldı. Yani kask olmadan bisiklete binmeyin.
Ve çekmeye devam ediyoruz. Biraz sonra da aşağı ineceğiz. Şöyle sonuna doğru bir gidelim. Pili yettiği kadar göstereceğim size buraları. Bir taraftan da sohbet ediyoruz işte, boş geçmeyelim diye. Burada su sanki hiç akmıyor ya. Orada şarıl şarıl akan su burada hiç neredeyse akmıyor. Üstü pislik toplamış gibi. Ama halbuki bayağı su akıntısı var burada. Belli olmuyor ama. Evet, ara ara şey de konmuş buralara, dinlenme yerleri. Çünkü yol gerçekten dar, yani iki kişi anca yürüyor. <clears throat> Çok da geniş olmasına ihtiyaç yok zaten. Evet.
O suyun serinliği de
Pardon, geçelim mi? Ee, şimdi daha aydınlık kısma geldik.
Bir olay oldu, bir şey alırız. Hallederiz Mehmet tamam.
Kafaya dikkat burada. Kafa gider. Aa! Hop. Evet. Evet, bir mola verelim şimdi, biraz yürüyeyim. Taş devri döneminde buralarda insan yaşamamış. Bence yaşamamıştır. Oh, düşüyordum neredeyse.
Bir saat yürüyoruz, bitiremedi, farkında mısın?
Ya.
Nasıl yapmışlar? Merak ediyorum ben gerçekten.
Oğlum adam parayla yapıyor, bedava yapmıyor ki. İstediği kadar sürsün. Evet, Valla Kanyonu'na geldik. yirmi kilometre kadar toz içinde geldik. Görüyorsunuz.
Araba rezil oldu.
Anlatmaya gerek yok.
Yani bu kadar meşhur bir yerin yolu böyle olması ilginç. Başka yolu aradık aradık bulamadık. Giriş burada da yedi lira. bin yedi yüz elli metreymiş burası. Şimdi başlıyoruz.
Sanki çok küçük oldu abi ya.
Yani eğer bana sorsanız ki bu Valla kanyonuna nasıl gidilir? Ben size derim ki vallahi gitmeyin. Bu kadar kötü yol olamaz ya. Toz o kadar yoğun ki karşıdan araba geliyor mu gelmiyor mu onu bile göremiyorsun. Bir de çok bazı yerler acayip dar, iki araba geçmiyor neredeyse. Neyse geldik, göreceğiz artık.
altı yüz yetmiş metre ileride diyor abi. Yani bizim daha ortalamamız yarı yarıya geldik işte.
Evet. Hava kararmadan buradan çıkarsak iyi. Hava kararırsa bayağı zorlanacağız.
Yok yok kararmaz ya. Zorlanmayız ya.
Valla kanyonun seyir terasına geldik. Şu ana kadar görünecek hiçbir şey yok. Orman içinde güzel bir yol var. Başka da bir şey yok. İnişli çıkışlı. Şimdi bakalım bu seyir tepesine bakınca neler göreceğiz. Hep beraber gör bakacağız. Birazdan. Tepeye kadar çıkıyoruz. iki bin on iki yazıyor. Ve en üst kata çıkıyoruz artık.
Bir kat daha. Oh. Korkutucu.
Harbi korkmaya başladım.
Gerçekten korkutucu. Acayip yüksek. Oh. İnsan kenara yaklaşmak. Oh. Sallanıyor rüzgarda da. Sallanıyor burası.
Vlog mu çekiyorsun abi?
Çarşı çekme. O dört yüz gram plak yedik ya. Evet, bugünkü menüde bulgur pilavı. Dün pirinç pilavı, bugün bulgur pilavı.
Zaten bir şey yap bir şey yaptığımız yok.
Gene, gene yanımızda barbunya plaki var.
<laughs>
Her ihtimale karşı.
Başka da bir şey yapamıyoruz zaten bunların dışında ustam.
Yani ne biliyorsak onu yapıyoruz. Hazırlıklar yapılıyor. Çayımız var sonra. Çay içeceğiz. Olmazsa tabii pekmezimiz var. Bir şekilde karnımızı doyururuz yani. Sıkıntı yok.
Bugün çok yorulduk. Bugün on kilometre yürüyüş yaptık. altı kilometre Horma, iki kilometrede Valla seyir terası. Yani toplam sekiz sekiz buçuk kilometre yol yaptık. Hem de inişli çıkışlı. Ayrıca suya girdik. Su yordu bizi. Ama her şeye rağmen çok güzel geçiyor.
Evet.
Gerçekten de doğaçlama gidiyoruz. İyi yani. Şu ana kadar bir sorunumuz yok. Bir sıkıntımız yok. Başkan bir beden inceldi tabii. <laughs>
Şimdi biraz önce çıktığımız Valla Kanyonu Seras Tepesi tam karşıda.
Onda gö- görünüyor mu acaba buradan?
Herhalde görüyorsunuz. GoPro ne kadar çekiyor bilmiyorum. Şu anda herhalde görünüyor. Yani ondan başka hiçbir şey yok. Etkileyici tarafı sadece çok acayip derin. O terasa çıkıyorsun, aşağı doğru bir altı yüz yedi yüz metre var. O tepeden sonra da görüyorsunuz bir yedi yüz sekiz yüz metre daha var. Yani bin beş yüz metre gibi bir derinliği var kanyonun. Ama kanyonun içine girilmiyor mu? Biz mi giremedik bilmiyorum. Bize burası dediler, oradan girdik.
İşte kanyondayız şu an abi.
Evet, şimdi o tepeden, o kanyondan çıktık. Arabayla biraz daha tepeye doğru devam ettik. Tepede bayrak gözüküyor herhalde. Okul var. Okulun sağından aşağıya derenin kenarına indik. Buraya da kampı kuruyoruz.
Bakalım hayırlısı. Telefon çekmiyor. Şey, Vodafone çekiyor.
Benim çekiyor.
Türk Telekom çekmiyor. Bunun bilgisini de verelim.
Valla benim çekiyor.
Buraya da bir şey yapılıyor. Şu gördüğünüz havuza e, çamur havuzu yapılıyor. Adam buraya tesis yapmaya başlamış ama tam bitmemiş daha. Evet, güzel, fena bir yer değil yani aslında. Bakalım artık. Sabaha görüşeceğiz inşallah.
Çekmez. Dur o zaman şöyle yapayım. Dur bekle. Bekle getir.
Çekiyor çekiyor.
Getir.
Evet, zifiri karanlıkta kamp yapıyoruz.
İnsan işi değil anasını.
Bu da Çeto.
Gulyabani gibi izlemi.
Vallahi şu anda nereydi buraya?
Ne yapacaksın abi, yapacaksın?
Ne kanyonuydu?
He?
Valla kanyonunun hemen altındaki deresinin kenarındayız. Acayip karanlık. Hafif ay var ama ışıtmıyor. Birileri av tüfeğiyle atıyor. Tak tak tak. Ayıya mı atıyor, domuza mı atıyor artık ne atıyorsa. Çay kaynatıyoruz. Yemeğe yedik. Işık olduğu için sivrisinekler gelmeye başladı. Yani şöyle diyeyim, iki metre önümüzü göremiyoruz. O derece bir karanlık var.
O derece.
<laughs> Bu gece buradayız Allah'ın izniyle. Bakalım ne olacak. Sabah görüşeceğiz inşallah.
Sabah ola hayır ola.
Günaydın. Bu gece rahat uyuduk. Tam ormanın içindeyiz. Buraya da yeni tesis yapılıyor. Kör Ali'nin Valla çamur kampı. Gece şu dağın tepesinde zirvede bir ışık vardı. Biraz bağırdılar, çağırdılar oradan. Biz de buradan onlara ışık tuttuk. Burası da Çamur Gölü. Yapılıyor daha herhalde, seneye biter burası. Güzel bir yer. Biraz güneş çıktıktan sonra çadırları toplayacağız. Çok çiğ düştü. Çadırlar ıslak. Islak ıslak toplanmaz. Evet, yerimiz çok iyi değil de mıcır serilmiş, ince mıcır. Yani gecesi çok soğuk oldu. Bayağı serindi gece. Gündüz sıcak, gece bayağı serin. Zaten başka türlüsü de düşünülemezdi. Burada çok sık köyler var.
Köyler çok yakın birbirine. Eskiden bu ağaçlık olan yerde buğday ekiliyormuş. Sonra vazgeçmiş köylü ekmeği. Şu ana kadar hiç hayvan sürüsü görmedim buralarda. Yani keçiydi, koyuydu falan. İşte yani inek belki zor olabilir buralarda ama keçi çok iyi olur aslında. Evet, bugünkü yolculukta Sinop Erfelek. İnşallah bir yarım saat, bir saat sonra yola çıkarız herhalde. Herkese hayırlı günler. Ben de sabah.